Michael, Michael, Michael ne oldu sana böyle Michael? Michael, konuş benimle Michael, bir şeyler söyle.
Gitarı da kendin çıkar değil mi kanka?
Michael, Michael şimdi dirilip bana saldırıyormuşsun var ya. <laughs> Yemin ederim. Michael, konuş bir şeyler söyle ya. Eye of the Tiger de bir şeyler yap. Michael, güneşten D vitamini mi alıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Şapkaları aldım.
Michael, Michael şu an konuşmak istemiyor.
Bir tanesi bende.
Sev- Aha, hareket etti. Kalktı. Michael buraya bak. Michael. Michael, Michael buradayım. Nasılsın Michael, iyi misin? Bu arada konuyla alakası yok. Ee, sokakta görmüş olduğunuz bir köpeğin direkt gözlerine bakarsanız, yani köpekle göz kontağı kurarsanız köpekcağız bunu kendisine tehdit olarak algılar ve size saldırır. Pekala, ne öneriyorsun? Sokakta bir sokak köpeği gördüğünüz zaman gözlerinizi hayvancağızın üzerinde gezdirin. Direkt hayvancağızın gözlerine bakarsanız size hırlar. Yani bu sadece hayvanlar için değil, insanlar için de böyledir. Yani şimdi birisi, bir insan sizin gözlerinize böyle bakılı bakılı tutarsa kendi gözlerini, siz de dersiniz ki yani ne oldu, hayırdır dersiniz. Toparlayıp bağlayacak olursak eğer bu videoyu, psikoloji insan ve hayvan davranışlarını inceleyen bilim dalıdır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.